Ben
Yanlış yanlış. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben de Almanya'da yaşıyorum, ben Alman vatandaşıyım.
Üç ayda bir motoruna ağırlığına göre.
Ya, ya, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
sen kulaktan dolma yalan söylüyorsun. Kulaktan dolma yalan söylüyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak bir dakika.
Yuh sana be!
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Alman, Alman.
Ben, ben kendim Alman vatandaşıyım. Tamam mı? Bakın. Ben Türk, ben Türkiye Cumhuriyeti ama ben Alman vatandaşıyım.
Abi Almanya bizi kıskanıyor mu?
Türk vatandaşı değilim.
Bizi kıskanıyor mu Almanya?
Kim?
Almanya.
Almanya hiç kimseyi kıskanmıyor. Onu geçeceksin. Ama ben amcaya teşebbüs ediyorum. Tebeşir ediyorum. Şimdi Almanya'da üç ayda bir vergi alınıyormuş falan.
Evet.
Onların hepsi yalan. Hepsi yalan.
Arabaya kaç ayda bir alıyorlar?
Ben size yıllık yıllık bir sefer vergi alınır. Tamam mı? Arabanın yıllık bir sefer vergi alınır.
Yıllık bir sefermiş.
Arabanın arabanın gücüne göre gücüne göre vergisi alınır. Gücüne göre. Ha, her arabada farklıdır. Ama yıllık, ama şöyle yaparsın. Bunu ben ben kendimi söyleyeyim. Aracım da burada. Ben kendi aracıma yıllık ödediğim vergi miktarı, bir saniye, vergi miktarı vergi miktarı üç yüz yirmi euro. Yer yıllık üç yüz yirmi euro vergi. beş yüz kırk euro da sigorta ödüyorum. Bunu bir seferle mahsus olmak üzere ödüyorum. Ama bunu istiyorsam dörde böldürüp aylık yüz yüz ödeyebilirim.
Toplamı T L vurduğun zaman kaç para ediyor?
T L'yi boş ver.
Parasına göre bu.
T L almıyor ki o.
Kardeşim.
T L kalın.
Bir saniye kardeşim. Ya kardeşim bak, Almanya'da Türkiye'de şaşırmayacaksın.
üç yüz euro on iki bin lira.
Öyle bir şey yok. Ben sana şunu söyleyeyim. O zaman ben de sana şunu söyleyeyim. Bugün bir memur, bir işçi on bir bin lira maaş alıyor. Veyahut da bir şey, yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Emekli.
Burada evet.
Burada yedi bin beş yüz lira.
Beyefendi o kadar alıyor.
Bir dakika. Ya ya ben, ben sana şunu söyleyeyim. yedi bin beş yüz lira kaç kaç tane ekmek alıyorsun? Ben sana şunu söyleyeyim. Ben emekli değilim, çalışıyorum.
Ben ekonomik krizi savunmuyorum.
Ben emekli değilim, çalışıyorum. Ben kendi maaşımla, bir maaşla aldığım ekmek miktarı yıllık ye, e, aylık, ben aldığım aylıkla yedi bin tane ekmek alıyorum.
Sen araban kaç motordu? Sen üç yüz euro senelik ödüyorsun, onu söyle.
Ne? iki bin motor, iki bin, iki bin motor, bin altı yüz, bir dakika. iki bin motor, bin altı yüz kilo. Tamam mı? yedi kişilik, tamam yedi kişilik. Mazda'da beş, üç yüz elli euro yıllık ödüyorum.
Bir şey dedin.
Sigorta.
Sigortası beş yüz yirmi de sigortası.
Sen
Tamam mı? Ha bir sefer beş yüz yirmi euro, beş yüz yirmi euro.
pardon. Pardon hocam. Seni oradaki arkadaşlar mı aradı bu vergiyi söylediler?
Bakın. Ben de şunu söylüyorum.
Bir dakika hocam.
Ne söylüyorsun sen?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Ben de Almancıyım. Hamburg'da yaşıyorum ve bak bir dakika, yirmi sekiz sene kaldım Almanya'da, Hamburg'da ve Ve sana bir şey diyeyim mi?
Hamburg'a çok gittim.
Türkiye'de bak şu anda Türkiye'de şirketim var. Ee, millet birbirini kazıklama peşinde. Türkiye'de ama Avrupa'da o yok. Almanya'da da yok. Yok. Bir dakika çalış mesaini alıyorsun. Bir dakika. Bir dakika hemen mesai yazıyor. Burada yazmıyor. Bak ben bile yazmıyorum. Şirket sahibim oldu.
Çalışıyor, maaş kaç para orada? Maaş kaç para?
Bak arkadaşım ben şunu söyleyeyim. Maaş saat ücreti olarak, tamam mı? Asgari ücret Almanya'da şu anda on iki on.
Yok, aylık sen beş bin alıyor musun? beş bin euro. Aylık geçiyor mu?
Hayır, beş bin euro almıyorum.
Daha az.
beş bin eurodan daha az bir miktar. Ama şunu söyleyeyim. Benim maaşım bana yetiyor. Ama şunu söyleyeyim. Kulaktan dolma. Yok Almanya bizi kıskanıyor. Yok şu bizi kıskanıyor. Hiç kimse kimseyi kıskan. Onlar hepsi yalan. Ha, şu amcam telefonu, telefonu isteyenler telefonu ağzına sokabilirim.
beş bin yedi bin.
Telefonumu soranlar da ağzına sokayım. Varsa veyahut arkasına sık arkasına da sokabilirim. Hadi eyvallah.